Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugünkü videomuzda 1.7 güncellemesine giriş yapacağız. Güncelleme geldi ve güncelleme ile beraber ne geldi? Arkadaşlar bugün söylemiştik, adam taşıma olayı geldi. Adam taşıma ile alakalı bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Hadi beta'ya şöyle bir geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, beta'ya geçişimizi yaptık. 1.7 güncellemesi. Şöyle bir school'a doğru atlayacağım. Bir adam bulalım bakalım. İlk önce silah bulacağız. Şöyle inelim abi. Bakalım taşıma olayı nasıl? Bu arada ben bugünkü videoda da söylemiştim. Taşımada arkadaşlar PC PUBG'de olduğu gibi ateş edemiyorduk. Sadece ulan nereye indim lan? Bakalım dediğimiz çıkacak mı? Güncelleme notlarında öyleydi. Şunları bir alalım. Bir ayak sesi falan duymam lazım. Bot mod yok mu abi piyasada? Evet, onu da alalım. Oh, 3 seviye yelek. Aha. Elim kaydı yine. Öyle bir aşağı. Sanki bir şey duydum gibi ama. Nerede abi? Ha, arkada. Çok güzel. Şöyle tekli sıkalım. Abi nasıl yemiyorsun? Öldürmek istemiyorum. Umarım direkt ölmez. Çok güzel. Şöyle bir ilk şeyimizi deneyelim abi. Ya buraya gel. Nereye gidiyorsun? <laughs> Abi bu ne? Yalnız sanki tam oturmamış gibi arkadaşlar. Şuna baksanıza. <laughs> Yani sırtımda değil kafamda taşıyorum resmen şu an. Aha, bot geldi. Bak şurada işte ateş etme olayı olması lazım. Dur, umarım arkadaşıdır. Bir şey deneyeceğim çünkü. Dur bekle. Ölme. Ulan arkadaşıymış da pardon. İki kişiymiş bunlar. <laughs> Arkadaşı olmasaydı filan ya. Bizim şimdi hemen şöyle bir ilerlememiz lazım. Araç filan var mı acaba okul tarafında? Alanı sol tarafa verdi. Buradan koşsak bayağı uzak olacak. Şu ön taraftan bir araç bakalım arkadaşlar hemen.
Var mı burada? Evet, motor var. Hızlıca gidelim abi. Değişik olmuş. Ya güzel de bunu çok böyle farklı amaçla kullananlar çıkar. Bak bunun da bugu çıkar illaki. Çok güzel. Başka bot yok mu? Bir tane daha bot olsaydı. Niye teksin abi sen? Kaçma. Gel buraya. Taşıma tuşuna bastığınızda arkadaşlar silahı bırakıyor. <laughs> Bu ne ya? Abi bu biraz ağır herhalde. Benim adam yere yapışacak. Zıplamaya falan basıyorum ama zıplarım diye yok. Ya bu ne? Abi saklanmaya kalksak saklanamayız biz bu adamla. Yok mu gelen? Aha. Birinci şahısta da böyle. Adamın içindeyiz abi. <laughs> Çok kötü bir pozisyon. Acaba arabaya binme tuşu bir dakika atmadan gelir mi acaba? Aynı anda gitsek. Gelin bakalım. Ha geldi. Adam nerede? Abi adam kayboldu. Acaba şey değil mi? Bir dakika. Yok. Lan adamı gömdük mü, ne oldu? Aa öldü. <laughs> Arkadaşlar Allah Allah. Niye öyle oldu ya? Araçta böyle mi oluyor acaba? Abi şöyle Pochinki'ye gidelim. Pochinki'de adam vardır. Ya benim amacım şu. Mesela iki bot düştü ya. Birini kaldırdıktan sonra diğerini de kaldırabiliyor muyuz? PC PUBG'de olan bir şey vardı da. Şöyle bir gidersek. Atlayalım bakalım. Kimse var mı? Şöyle bir etrafa sıkalım. Kapılar açık. Yani birileri girmiş çıkmış belli. Arka boş.
Ve gidelim bakalım. Biraz ortalayalım abi. Hadi oğlum neredesiniz? Abi. Aha. Hileci bot. <laughs> Bu ne lan? Bak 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 düştü şu an. <laughs> Bunu kaldırabiliyor muyum acaba? Dur bakayım. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Evet. Çok güzel. <laughs> Bu şekilde de arkadaşlar oyunda botlar var. Aa bu ne ya? O adamın gözlüğü mü var? Neyi var? Silah sesi geldi ileriden. Şimdi bunu bırakacağım oraya. Bu ölmeden onu indirip bunu kaldırmam lazım. Yani ikisini aynı anda kaldırmam lazım. <laughs> Abi bu arada tepedeki adam kafasına göre de oynuyor gibi. Sağa sola dönüyor. Adam önümde bu arada. Bunu bırakalım. Hayda. Öldü bu da. Abi başka adam yok mu ya? Denk gelmeyecek gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Güncellemedeki adam taşıma bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.